Vay vay vay. Bu ne şekil bir şeymiş ki lan. Photoshop'la yapılmış gibi. Mimar müteahhit falan bulaşmaz buna. Bunu kesin grafiker yapmıştır.
Muallim mübalağa yapma. Yılmaz Bey tedbir amaçlı bir çalışma yapmış işte.
Ne tedbiri lan? Lan diyelim ki orayı jandarma bastı. Ne yapacak? Yukarıdan kazanlarla böyle kızgın yağ mı dökecek? He, alevli ok mu atacak? Ne yapacak lan? Onu da bana.
Ya İsmail abi sen niye hemen celalleniyorsun ki ya? Adamı yormuyor diyorum ben sana. Altı üstü kaç basamak olabilir ki?
doksan beş!
Ha?
Üşenmedim saydım. Çeto, meydan okuyor. Ferhat'ı buraya getirin. Ona deyin ki Şirin yenge yukarıda evde seni bekliyor. Aha bu da anahtarları istediğiniz kadar takılın. Eğer ki üşenmeyip bu merdivenleri çıksın, ya beni buraya yatırın.
Ne yapıyorsun fazla fazla? Ne konuşuyorsun ya?
Aha beni buraya yatırın, aşağı yuvarlayın. Siz ne sandınız ya?
He.
Aşağı inip bir kontrol edin. Eğer ki hala ölmemişsem üçünüz birden yatırıp sıkın beni.
Ya abi abi gözünü seveyim. Allah'ın aşkına ne diyorsun? Boş bulundum, kafamda canlandırdım. Yazık bana İsmail abiyle.
Niye ben lan? Niye ben lan? Bak terbiyemi bozma beni Fikret.
Ya ölürüm lan. Ölürüm. Ölmezsem diyorum. Hazır kıta bekliyorsunuz vallahi ha.
Abi siz olayın ciddiyetinin hala farkında değilsiniz bak. Aman diyeyim ha. Yukarıdaki adam normal değil, rahatsız. Manyak yani ya. Tam senin kalemin.
Ha, güzel.
Kimsiz? Ne oldu? Nereye geldiniz?
Hiç. Geçiyorduk uğradık. Manyağız ya biz.
Yılmaz. Dün konuştuk ya oğlum. Yardımcı olacaktın ya lan bize.
Çeto, sen misin?
He, benim.
Göremedim seni. Öne geç sen. Geçin içeri, geçin.
Beyefendi, eğer olur da bir tereddütümüz varsa, bir ikilem yaşıyorsak, yolda düşünmek için vaktimiz olsun diye mi buraya kurdun teşkaleyi? He? Bir de ben kalan nefesimi soru sormaya harcadığım için bayılmak üzereyim. Haydi.
Aman Fikret abi.
Fikret! Fikret! Lan bayıldın mı lan Fikret? Bak görüyor musun şimdi düşüp bayılsam ondan gördü diyecekler. Şanssızlığa bak.
Musluk suyu değil bu.
Arıtma su. Kendim yaptım. Şebeke suyuna kim bilir neler neler katıyorlar. Ben illaki arıtırım.
Mehmet İkram! Damacana su getirmiyorlar değil mi buraya? doksan beş basamaklı eve kim niye damacana su getirsin? Misal ben tüp getirmem. Getiren de canı var. O da topraktan yaratıldı. Ulan ben burada otursam aşağı inmem ekmek almaya acımdan ölürüm be.
Ekmeği de kendim yapıyorum.
Fikret abi yeter anladık. Çıkarken yoruldun artık abartma lan.
Ulan Yılmaz. Bu gibi işler genelde bodrum katta, kömürlükte, eksi birde olmaz mı lan? Ha?
Lan olmaz kaldı ölüp kalacaktık lan merdivende. Nereden gördün? Kandırmışlar oğlum sen.
Oğlum mu?
Ne oldu buna?
Bir şey derdin de günah. Yılmaz yok bir şey lan. Bardak düştü.
Çeto, sen misin? He, benim. O zaman hepinizi Ar-Ge çalışmalarımı yaptığım atölyeme götüreyim.
Arge. Lan! Ahmet Özcan değil mi bu?
Fikret.
Altınlar burada. Aslından ayırt edemem. Kaplamanın altında çifte su verilmiş çelik var. Kırılmaz, bükülmez, eğilmez. Normalinden acık daha ağırdır. Gramajı çok gösterir.
Yılmaz, bize bir de deve lazım.
Döş mü löp mü?
Yok yemek için de bineceğiz.
Ayarlarız. Ayarlarız kısmetse.
Sen tek çocuk değil miydin abi? Ne kadar da sana benziyor bu Yılmaz. Kardeş misiniz yoksa?
Niye küfür ediyorsun lan? Ne kardeş oğlum? Benim anam bu kadar çirkin bir şey dünyaya getirebilir mi lan? Geçtiğim doğurmaya sıçsa bundan daha güzel bir şey dünyaya getirir.
Tamam abi kardeş değiliz desen yeterdi.
Var ne yapayım?
Beceremeyeceğim şey yok benim. A T M'lerin bile ayırt edemediği sahte para bastım ben. Merkez Bankası'na gönderdim. Şaşırdılar. Adıma plaket yaptırıp verirler diyordum. Dört yıl hapis verdiler.
Almasaydın.
Öyle oluyor mu ya? Yok yok, öyle olmuyor.
Olma.
Bulacağım o deveyi. Rahmetli babama ne kadar benziyor ya. Oğlum mu dedin sen bana?
Yok.
Abi yeminle gerçek gibi. Teknoloji nereye gidiyor ya?
Lan A T M'lerin bile ayırt edemediği sahte parayı yaptım dedi. Duymadın mı yani?
Keşke etçücük daha paraya kıyaydık da şu sahte paranın bari ucuzunu almayaydık İsmail abi. Bu pek olmamış gibi.
Çok belli oluyor mu?
Vallahi benim bildiğim Türk lirasında Atatürk'ün portre resmi olur. Buna bayağı bayağı boy resmini koymuşlar abi. He?
Ver bakayım Çeto. Bildiğin boy fotoğrafı bu. Atatürk de değil, Kazım Karabekir yani.
He?
Türkiye Cumhuriyeti Çerkez Bankası.
İsmail abi hayırdır? Var sende bir şeyler.
Yok bir şey. Önemli bir işim var. Ben yarım saate kadar geliyorum. Gelince anlatırım.
Niye gidiyor lan?
Ne bileyim lan.
La aslanım benim, koçum be aç. Bak şu gelişe sana var ya, hey maşallah be. Senin yaradana kurban olayım aslanım, devenin güzelliğine bak ya.
Abi ne yaptınız? Ne bu?
Deve.
Abi dalga mı geçiyorsun benimle Çetin abi?
Ben de işte babana aynısını söyledim. Ama dinlemiyor ki. Adet diye tutturmuş.
Ya o devenin sırtına gelin binecek, baba evinden düğün evine kadar gidecek ya. Oğlum adettir lan bizde.
Sizde adet mi? Siz kimsiniz lan? Ben hiç bu adeti duymadım ya. Ben gelin olurken deveye neye binmedim.
Ya hanım senin o zaman biraz maşallahın vardı da biz deveye acıdık.
İsmail, bu kız deveye neye binemez, bu kız okumuş itmiş kız. Ne bilsin sizin adetlerinizi? Sizin adetleriniz dedim, duydun mu? Bizde böyle adet ne yok ana. Allah Allah.
İsmail abi. İsmail abi. Bir bak hele.
Valim ne oldu lan, yine bir terslik, bir beceriksizlik mi yaptın? Ne oldu lan?
Ters bir şey değil de. Deve miydi o ya? Yok deve.
Çeto bu nedir yani?
Deve.
Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Dürsü.
Allah Allah Fikret abi, İsmail abi götür dedi götürdüm ya. Niye herkesin muhakaresi varmış gibi davranıyor herkes ya. Oğlum bir sus, kızım bir sus.
Anam bizim herif yeni adet çıkardı. Gelin deveyle gidermiş düğüne bak. Allah Allah.
Siz misafirleri karşılamayacak mıydınız?
Onu diyecektim. Bu düğün yerine astığımız ışıklar vardı ya.
Hani o şeyler büyük, renkli, he.
Renkli, büyük olanlar. Mışra, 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 mışra. Aha, aha, aha. Kap, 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 kaç. Beş kış, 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 kış. Kırhayn. Avlu. May, may, may. Hel, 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 hel. Avuruz, papa. Hayt.
Lan oğlum devenin dilinden anlamıyorsan hayvanın kafasını karıştırma lan.
Işıklar sigortaları patlatmış abi. Hani Tarık'ın elinden bu işler gelir ya. Elektrik mühendisi ya.
Oğlum Tarık hadi sen git bir bakıver gözünü seveyim ya şunlara. Yalnız dikkat et, dikkat et o damatlığın falan kirlenmesin. Şişt, Çeto lan deveyi getir lan. Getir deveyi.
Hala deve diyor ya.
Allah sonumuzu hayır etsin yani. Ayranımız yok içmeye, deveyle gidiyor düğüne.
Gel yenge, gel yenge.
Gittik gerçekten. Önden biz gittik. Ben damatlıklarla sigortaları sardım, yerine taktım. İki defa ölüm tehlikesi atlattım. Biz çay bahçesinde başımıza daha ne gelebilir ki derken... meğer biraz aceleci davranmışız.
Sen bu deveyi nereden buldun lan? Bak nasıl gülüyor, ben malımı bilmem mi ya. Deve kimseye demeyeceğim. En nihayetinde bu deve oğlum, kimden çaldın?
Çalma malma yok. Ödünç aldım. Beş kuruş para da almadım İsmail abiden. Adam gelenek dedi, görenek dedi, deveye binecek dedi. Getirdim ben de. Getirmese miydim?
Lan bir yürü git. Bisiklet mi oğlum bu? İki tur gezip geri getireceksin. Ödünç deve mi alınırmış gibi kandırıyorsun.
Çeto bu devenin arkasındakiler nedir ya?
Estağfurullah. Nereden bileyim Fikret abi? Deveyle ilgili şeyleri siz bana niye sorup duruyorsunuz ya?
Kene galiba bu Çeto hayvanı rahatsız ediyordur.
Abi madem çene var, o zaman arkasına geçeceksin. Aha bunu buradan çekip koparacaksın ya. Onu...
Çeto ne yaptın?
Çeto ne oldu buna?
Çeto bir şey yap.
Çeto!
Ya üzerime gelmeyin, daraltmayın beni ya. Deveyi bu adam getirmedi mi getirmiyor. E, bahane hesabını soruyorsunuz. Benim deve çiftliğim mi var?
Gençler, bakın ne diyeceğim. Gelin deveyi kaçırdı. Koşsanıza lan, koşun koşun.
Lan!
Koş.
Çeto! O zaman ben düğüne gidiyorum hadi. Siz koşun peşimden. Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok. Çok eğleneceğiz. Öpeyim, öpeyim. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Panik yok. <laughs> Panik yok. Panik yok. Çok eğleneceğiz. Oh. Bura nedir böyle ya? Mesleğlik alan falan mı? Heh. İsmail abi. Gel anam deve. Panik yok. Panik yok.
Ne? Aşağı. Geliyorum. Geliyorum. Nazmi emmi sen ne yapıyorsun?
Hacetleniyorum.
Nasıl ya?
E sen ne yapıyorsun orada?
Şey yapıyorum işte, geriye doğru adım atıyorum. Ee, hızları başına atlayacağım.
Sebep?
Nazmi emmi, şimdi aşağıda bir tane deve var.
Deve mi? Burada deve mi olur? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ulan ne deveymiş arkadaş ya! Lan! Lan! Lan!
Çeto! Dur! Kız düştü kız. Deveyi neye kovalıyorsun?
Adamı dinden imandan çıkartma lan. Sabahtan beri bir deve tuttunuz gidiyor, kafama kaldı. Kaç metre yukarıdan aşağı düştüm ben. Ne yaptığımı biliyor musun? Lanet hayvan yüzünden.
Doğru konuş lan. Deve mübarek hayvandır.
Yılmaz, hayvanların arasında mübarek cenabet diye ayrım mı var? Hayvan hayvandır oğlum. Bunların hepsi mübarek.
Dur la dur. Kımıldamıyor bu kız.
Vallahi mı?
Ne yaptın lan? Öldürdün mü kızı? Öldürdün mü?
He ya. Onu da öldürdüm. O da benim suçum. Amerika'daki kendi kasırgası neyse Sivas'ta Çetin Yakut o.
Yarım saat kovalamış o. Karnı inip kalkıyor. Ölmemiş. Yaşıyor.
Vallahi mı?
Yaşıyor lan. Yırttın gene Çeto. Yırttın gene. Şimdilik ama. Şimdilik.
Çetin, Çetin!
Nazmi emmi, Nazmi emmi sakin.
Karım o yerdeki deve var dediydin.
Nazmi emmi, sonra anlatırım ben sana. Yılmaz, bak bu dev olayını başımıza sen serdin. Sen de... Titriyorum lan. Vallahi billahi Tarık arıyor. Onlar da meraklandılar tabii. Ne diyeyim ben şimdi buna?
Sakın açma.
Ne mu yapayım?
Yolda düşüne kaçın.
Düşünelim.
Kapı önde birader, ne yapacağım? Pencereden mi gireceğim?
Bak burada ne var?
Aha. Aç aç, geri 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 geri. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Ver onu ver.
Yavaş.
Öldü mü lan kız? Yemin ediyorum bak, annemizi sikerler.
Hiç yakışıyor mu muallim ya? Okumuş yazmış eğitimci insansın sen. Küfür falan. Ayıp.
Ya sen ne biçim delikanlısın? Azıcık sakin ol. Ölmedi. Bayıldı.
Ne kadardır baygın?
Az evvel ayıldı. Getirirken baktık iki adam kendisini taşıyor. Tekrar bayıldı. Çok narin bunlar ya. Köy kız gibi de.
Ya işte deve huysuzlandı, kızcağızı sırtından attı. Kızı yabancıladı yani. Demek ki deve sıla ırkına alışkın değil.
Ee, ırk da deveye alışkın değil.
Düşerken de işte kafasını gözünü sağa sola çarptı. O şekil yani. Sebep sonuç takılmamak lazım.
Tamam tamam yeter bu kadar.
Geç, bakayım. Geç bakayım. Çetin! Deve nerede?
Abi Allah'ını seversen.
İyi de ne halt yiyeceğiz şimdi? He? Millet gelini bekliyor. He?
Biz onu gelirken yolda biraz düşündük. Değil mi Yılmaz?
Ben düşünmedim. O düşündü.
Sağ ol Yılmaz. Diyor ki gelini, gelin hanımın arkadaşı var ya dediğimi ona giydirecek. Duvak zaten kapalı. Eldiven de var. Değil mi Yılmaz?
Çok ilginç bir fikir. Daha önce hiç duymadım.
Sağ ol Yılmaz. Ne diyorsunuz?
Ben Nedime denen kızı bir gün bir yerde sıkıştırdım, şöyle bir kıstırdım, şansımı deneyeyim dedim. O kız da bizim dilimizi anlamıyor. Nasıl anlatacak durumu ya?
Vallahi geride kim girecekse o söyleyecek. Tarık.
Aa ne güzelmiş. Tarık'a kim söyleyecek?
Biz akşama kadar devenin kıçında koşturup duruyor. Damada söylemediniz mi daha? Söylemediniz mi?
Söylemedik lan! Ne diyecek damada?
Ya işte gelini deve kaçırdı. Kusura kalma kardeş. Olur böyle şeyler. Deve bu. Koşar koşar yorulur. Fındık fıstık. Sizin de ne tuhaf adetleriniz var. Deve nedir ya? Deve ne ya? Gelin arabası diye bir şey var amına koyayım.
Bak adamın ağzına yakışıyor. Senin ağzına yapışıyor. Kötü gözüküyor.
Bırakın şimdi Tarık'a mağara söylemeyi. Görmüyor musunuz İsmail'in mutluluğunu? Ben düğün iptal diye nasıl derim adamın mutluluğunu nasıl bozarım ya?
Aa. Şeytan tuttu yemin ediyorum.
Güzel.
Vallahi yeminle söylüyorum İsmail abi için katlanıyorum bu saçmalıklara. Rahmetlik babam öyle benziyor ki. Aynısı.
Tamam ulan. Ben giyeceğim gelini. Giydirin bana.
Abi adamı dinden imandan çıkarma. Gözünü yediğim. Son nefesini Tarık'ın kollarında dans ederken mi vereceğim?
Hı hı.
Hem o gelinlik çok dar Fikret abi. Sana bana olmaz. Böyle zayıf çana biri lazım.
Ya değil İsmail abi. Rahmetlik babam mezarımdan kalksa gelse, hakkımı helal etmem sadese gene giydiremez o gelinliği bana. Lan ben kendi düğünümde damatlık giymedim. Elin düğününde gelinlik mi giyeceğim? Bak büyük konuşuyor. Eşeğin alagazuğu bağa girsin ki. Gene giymem, gene giymem, gene giymem.
Ben giyerdim ama sakallıyım.
Ben giymem.
Ben giyerim. Ama oynamayı bilmiyorum.
Ben yerim ben.
Sakallarım olmasa?
Ben giymem.
Oynarım lan. Oynarım bir kere. Ne olacak ki?
Ben yerim ulan!
Yukarı lan yukarı. Kim dedi lan onu? Kim dedi lan onu?
Düğünde bile mahalle baskısı.
Heh. Heh. Bitti mi işiniz?
Vallahi bitti de muallim. Ben de bitti.
Bakmadın değil mi lan kıza? Hı?
Abi anam değiştirdi üstlerini. Ben sadece yardım ettim. Mutlu musun?
Hı?
Emmi geldi. Vallahi İshak emmi geldi. Çağırmış mı?
Ama İsmail abin geldi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, gelin.
Maşallah maşallah.
Hoş geldin.
Yenge hoş geldin.
Hoş bulduk. Oh. Maşallah. Ne güzel de yakışmışlar. Allah daim etsin, değil mi?
Monson kulis ari ir iere dies. Vini armano teo lati ilgu laico biaregues. Mila? Tu iskaties uzvilta kasir?
Bu Yılmaz da ne kadar güzel dans ediyor. Avrat gibi yani.
Adam hakiki kolpacı.
Dans bitiyor madem. Ben bir dışarıya çıkayım da ortalığı bir kolaçan edeyim. Pastaydı, limonataydı, çaputtu.
Değil mi? Onlar ne kadar önemli. Onları hallet gel. Yürü git.
Mila, esretsu katevna viaglibetes absol. Bistitais beksies. Şu düğün bir bitsin. Alacağım ben senin gerginliğini sonra, merak etme kız. Siktir lan! Siktir git!
Oğlum ne oluyor lan?
Küfür öğretmişler kıza ya baba.
Kim bilir kız bana nasıl güzel bir şey söylediğini zannediyor ya. Bu ne ya?
Aizkavē, Tarik, izdomā kaut ko, ejam prom.
Kas ir dārga?
Tarik, mēs pāris minūtēm, es apsolu. Mēs ejam uz dāmistabu.
Labi. Mīļā, es ātri atpakaļ. Dieri yarası amatpersona.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Tavs līgavains ir šeit, sivās! Kas tu mēli esi norijusi, tu nedzirdi! Nesaki neko dari, kad cilvēki viņš nogalinās arī Pazūdam taču no šejienes!
La bir şey oluyor. Kesin bir şey oluyor.
Ja mūsu te nebūs, neviens necietīs!
Ne diyeyim ben? Ver, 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 ver. Ne oldu lan?
Vallahi ben de anlamadım. Değişik bir dili var. Bıdı bıdı konuşup durdu. Ses etmedim önce. Sonra aldı ormana götürdü beni. Yüzümü görünce de bayılttım ben de.
Kafası kanıyor kızın.
Şengül teyze, senin ne işin var burada?
Biliyor her şeyi biliyor.
Anlatayım o vakit. Vallahi öyle ha deyince bayılmıyor. Zorlandım acık. Kanar. Normaldir. Bir kereden fazla vurdum çünkü. Anam! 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 Gelinliğime kan sıçramış ya. Mahvoldu güzelim gelinlik. Ne yapacak Şengül teyze?
Allah Allah. İrenginden midir nedir?
Millete zengin görüneceğim diye oyuncak para atılır mı çocuklara?
İşte bunlar hep fukaralıktan komutanım. Yaptık bir hata, affedik siz de ya. Ben askerliği bir jandarmeri olarak yaptım. Sizin de işiniz zor diye hesabı.
Nerede yaptın askerliği?
Burada, Sivas'ta.
Ben on senedir buradayım. Hiç görmedim seni. Hangi devreydin sen?
Devre? Komutanım, bu telefonu açman lazım. Önemli bir şey olabilir. Sen olanları biliyorsun. Affedersin, özür dilerim. Alo.
Ulan Çetin neredesin?
Ee, jandarmadayım ana. Karakoldayım. Biliyorum.
Boyun devrilesice.
<laughs> Anacığım haklısın da şu an e, müşkil bir durumdayım ben.
Çık gel hadi, uydur bir şeyler. İhsan karısı da öldü.
Anam!
Ne olmuş?
Gelinin arkadaşını iyice bir dövmüş Yılmaz. Kafası gözü yarılmış.
Ne diyeyim mi? Ne diyeyim? Ne, ne, e, ne diyeyim abi işte ya ona.
Ya bayıltmak için bayıltmak.
Ne diye döveyim ben kızı? Hadi gel hadi çabuk.
Ay benim çaresiz başım. Nerede kalıyorduk? Heh, komutan ben sana az evvel yalan söyledim. Askerlik falan yapmadım yani. Burada yaptım ne dedim ya. Sempati kazanayım diye. Asker kaçayım yani. Ama şunu diyeyim, yirmi bir yıl itinayla kaçtım. Demek ki kısmet bugüneymiş. Vallahi alın beni askere. Ee komutan ne diyorsun? Vatana millete bir hayrımız dokunsun. He? Komutan niye o kadar kızdı ya? He? Ben sadece itirafta bulundum.
Abicim komutanla dalga geçilir mi? Şu saçından sakalından utan.
Allah Allah. Nereye koydum acaba ya? Ben de size soracaktım gençler.
Yenge beceremedik. Al vur beni.
Ben de ateş olan var mı diye soracaktım ya. Cara hakikat insan ömrünü azaltıyormuş. Anlat Fikret.
Deve kızı düşününce kız bayıldı.
Gelinlik bir tek Yılmaz oldu, ona giydirdiniz, onu geç.
İshak emmi eceliyle ölünce düğünün ortasında.
Öldüğünü hemen avradına söylediniz, o da vefat etti. Kesin Saffet söylemiştir. Neyse canım artık olan olmuş, ölenden ölünmez. Onu da geç, bu kız.
Kısaca gerçek kimliğimi öğrendi. Ben de etkisiz hale getirdim.
Örümcek adam mısın lan sen? Manyak!
Bu ne tripler böyle? Ben hiçbir şey görmedim, duymadım, bilmiyorum. Bir tek bir oğlum var benim ya. Onun düğünü bu. Gürültü gümbürtü istemiyorum ben. Çözün bu meseleyi. Bak dudağımın boyası gitmiş. Onu süreceğim tifalette. Haydi çözün artık. Allah Allah.
Zehir gibi kadın. Okumayı da dört günde çözmüştü. Zehir.
Güzeller, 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 güzeller. Gerdana gül dizerler, güzeller, güzeller. Ey güzeller, güzeller, güzeller.
Kur tu bi mila, ceremonijas vaditais tulit biskılat.
Güzeller, güzeller.
Marika, kur palika mana draudzene? Tarik, kas noticis, viņa ir apvainojusies uz mani? Kāpēc viņa ar mani nerunā? Tarik, murt!
Güzeller, güzeller, uğruna doymayan güzeller, güzeller.
Selamun aleyküm.
Kurunir.
Çak lan elini. Ah. Fikret.
Sen kime vuruyorsun da? Emo kodum sarısı.
Fikret.
Saffet.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Şerefsiz Saffet.
Ee, sikerler lan. Bu ne be? Ne dolap çeviriyorsun lan sen?
Oo, çok çirkin. Uf. Ne oluyor lan?
Kim oğlum bu adamlar?
Yılmaz abi ne diyeceğim? Senin ne işin var abi gelinliğin içinde?
Soruma cevap ver. Uzun hikaye benimki.
Asıl benimkisi uzun hikaye.
Gelini deve kaçtı. Deveden düştü, bayıldı gelin. Ben giydim gelinliği. Ha bir de emminle yengeni kaybettik düğünde. Başın sağ olsun.
Ay, gelini devemi kaçırdı.
Emmin öldü diyorum. Sen hala avrat peşindesin Tarık. Bu adamlar niye peşimizden koşuyor? Ne istiyor lan bizden?
Oh, öldürecekler abi bizi. Böyle açık parfüm sıkar gibi kafamıza gözümüze sıkacaklar.
Ya sen niye bunu en baştan söylemiyorsun yani? Kaçsana lan!
Kaç kaç kaç! Ay Marika!
Şengül teyze, ben İsmail abiyle Fikret abiyi içeri koydum. Soranlara sarhoş akrabalar damadı kaçırıp para istemeye çalıştılar. Adettir bizde dedim. Yoksa millet iyice panik olacak, iş çığırından çıktı.
Allah bismillah. Fikret abi. Abi ne yaptım ben Allah'ım? Allah'ım sen beni affet ya Rabbi. Sen beni affet ya Rabbi Fikret abi. İsmail. Anam İsmail abi. Anam İsmail abi. Abi ne yaptın abi? Abi ne oldu bize abi? Ver son güzeli öpeyim.
Çetin abi.
Anam.
Ne yapıyorsun sen? Ne zaman geldin?
Az önce geldim. Nasıl öldü lan bunlar? Bu kızcağızlar Talih Tonya'dan ölmek için mi geldi lan? Her şey pasta yüzünden oldu değil mi?
Ölü değil abi onlar. Dayak yediler ya, baygınlar.
Ne değil mi?
O da baygın.
İshak emmi gel.
Öyle abi onlar. Kafan mı güzel senin? Kendini taşıdın ya odaya kadar adamı.
He. Kim dövdü lan bunları?
Bittik. Bittik biz Tarık. Gelinliğimin kefenim olacağını hiç düşünmemiştim.
Abi ne yapacağız?
Seslerini duyuyorum. Geliyorlar. Kaçacağız Tarık. Kaçacağız. Dur. Taş yok mu lan? Tuzağı kurdum. Hadi ağaca, ağaca.
Geliyorlar Tarık, çabuk. Çabuk. Dua tutayım o zaman.
Gerek yok, gerek yok.
Abi önden ben çıksaydım keşke.
Atladı ya lan. Oğlum bunlar nasıl insanlar? Bunlarla arkadaş olsaydım var ya, çok işimizi görürlerdi.
Yılmaz abi bir şey söyleyeceğim. Hemen bakma ama bize bakıyorlar.
Ne lan ya? Ne dedi lan?
İnin aşağı dedi. Natsnuvaker yavari.
Sen ne dedin lan?
Ben de dedim ki.
Lan oğlum ne oluyor? İblis mi lan bu?
Yılmaz abi dedim ki, kolaysa dedim siz gelin indirin.
Al, al. Gerek yok.
Lan! Söyleyin bakayım. Kırk atır mı? Kırk satır mı? Kırk santim mi? Tarık, bunlar Türkçe bilmiyordur, sen çevir. Ya da bırak onları ben çevireyim. Bir yere!
Şimdi bak Tarık, oğlum biz de erkek babası. Oğlunu sünnet ettirir, okutur, askere gönderir, düğününü yapar. Küçük köy yerinde İsmail oğluna bir düğün yapamadı dedirtmem ben kimseye. Bizim ev artık cenaze evi. Bir müddet düğün dernek olmaz. Aykırı kaçar. Al şunu. Araba anahtarı.
Ne arabası?
Yılmaz abi. <laughs> Yedeği verecektim ona ama istemem. Ben bir şekilde çalıştırırım arabayı dedi. E mesleğinin erbabı adam tabii. Sözünün de eri.
Rahmetli babama ne kadar benziyor ya.
Viņš teica, ka viņš izsakās, ka viņa nelaika tēvs.
Lan bunu çevirme. Her şeyi neye çeviriyor? Allah Allah.
Bunlar uçak biletleriniz. Bunlar da elde kalan son paralar. Bak bunlarla düğününü yapacaksın, tamam mı? Ama sakın o paranın içine kendi paranı katma. Düğününü sadece o parayla yapacaksın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika baba. Ben hiçbir şey anlamadım. Markuslar?
Çetin abi de biliyorsun. Eli biraz ağırdır. Kavga mavga olduğu zaman gavura vurur gibi vuruyor namussuz ya. Şimdi onların gerçek gavur olduğunu öğrenince şov yapmış. Doktor dedi ki yani beyefendileri insana vurur gibi vurmamışlar. Senin Markuslar bebe mamasıyla beslenecek bir müddet. Çiğneyemiyorlar. Dişler var, duruyor. Olduğu gibi duruyor dişler. Fakat mekanizma bozulmuş.
Baba ben senin kadar delikanlı adam görmedim.
Hadi.
Çok sağ ol.
Kendine iyi bak. Sen içeriği merak etme. Ben şimdi onlara lisanı münasiple yalan yanlış bir şeyler anlatırım. Sen merak etme. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Hadi insana ihtiyaç kalmadı. İn abisi, in hadi in. İn ben çeviririm. Hadi görüşürüz.